Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bero TV kanalına gel.
TV kanalına hoş de
Niz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Serhat?
PLS 2023 oynuyoruz.
Evet. Ve Dünya Kupası'na doğru, bu değişik bir isim. Dünya Kupası'na doğru.
Arkadaşlar yüzümüzü gösterelim bence.
Arkadaşlar yüzde sıkıntı oluyor, o yüzden özür dileriz. Türkiye'yi seçiyoruz.
Bence de yüzümüzü göstermeyelim.
Ve şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Playoff finalimizde Switzerland ile oynayacağız.
Türkiye olalım bence.
Simüle edelim. Simüle ediyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada gökkuşağı hareketini unuttum da bu.
Bekleyin. Ve arkadaşlar 1-0 yenildik. Yandık. Bu sefer yenmemiz gerekiyor. Oyunu ayarlayalım bakalım 4 dakikaya. 4, 8.
Kayınvalidelere çok fazla söyleyecek bir sözüm yok. Artık sizin tamamen kaderinize razı geleceğiz. Şansa, kaza bela herkes bir şekilde puan alıyor yani.
Evet arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar oyuncu isimleri lisanslı ama benim telefonda değil. Oyunu anlatacağım. Başladık. Arkadaşlar oyun çok güzel bir oyun. Sarıyor. Arkadaşlar içinde böyle takımları kapıştırıp bir tane takıma geçebilirsiniz.
Abi gökkuşağı, gökkuşağı, gökkuşağı.
Kariyer modu var. Kariyer modu var oyunda. Evet. Oyuna yeni özellikler olarak hakem geldi. Oyundaki kişiler büyütüldü. Ve sarı kart, kırmızı kart geldi oyuna. Evet. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Oyunda şut var. İşte kaymak var. Gökkuşağı hareketi var mesela. Daha sonra arkadaşlar böyle takımların isimleri lisanslı değil. Ama bazı kişilerde bakın.
Gökkuşağı yapsana, gökkuşağı yap.
Evet bakın gökkuşağıyla geçebiliriz insanları. Oyuncuların ismi lisanslı mı bilmiyorum ama o böyle oyunlarda şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyun. Ama arkadaşlar böyle Türkiye var. Oyunda bir sürü takım var ama bazı takımlar eklenmemiş. Mesela Süper Lig'deki takımlar var.
İrfan.
Evet, İrfan Can aldı şimdi ama. İrfan gidiyor. İrfan. İrfan gidiyor. İrfan. İrfan. Playoff'ta gol. Türkiye'yi dünya şampiyonu yapmaya çalışacağız. Bu serimizin ismi de Dünya Kupası'na doğru, daha sonra Süper Kupa'ya, daha sonra Türkiye Kupası'na doğru diye bir sürü şey anlatacağız.
Gol mü geliyor tekrar?
Orkun. Orkun Kökçü kaptırdı. Şimdi tekrardan aldık Eren. Eren Elmalı. Bu arada arkadaşlar oyunda ayarlar var. Kaç dakika olsun? Maksimum 12 dakika oynayabiliyorsunuz bir maçı. Ya da 6 dakika. İşte en az da minimum
İkinci mi geliyor?
4 dakika. Ben de minimumu aldım. En fazla oynamak istemiyorum. Eren derken Eren olmadı. Rugas. Bugün arkadaşlar playoff'ları bitireceğiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, sarı kart yedim mesela. Sarı kartları falan gösteriyor.
Bildirimleri açıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Verdi mesela, evet. Hızlı vuruş, sert vuruş ya da yavaş pas, hızlı pas.
Bak gördün mü, gelinin sana kaldı. Hadi bakalım.
Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz. Cengiz bir çalım. Olmadı. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Sarıyor. Evet. 45 dakika doldu. 2 dakika falan oldu galiba. 3 dakika. İrfan olmadı. Enes. 2-0 oldu. Enes yine attı. Hat-trick mi yapacak yoksa Enes? Arkadaşlar Enes de daha ilk oyundan hat-trick yapalım derken ilk yarı bitti. Evet, hakeme yeni özellikler getirilmiş. Bakın zil çalar, düdüğü çalarken şeyi var. Çok güzel oldu oyun arkadaşlar. Oyun gittikçe değişti. Değişiyor da. Arkadaşlar böyle normal formalar var. Ama arkadaşlar oyunun kendi bir tane yaptığı forma da var. Derken Enes aldı. Enes haydi Enes. Enes tekrardan aldı. Enes. Enes. Enes hat-trick olmadı. Ah be. Enes maçın tek 3 golcüsü olacaktı. Hadi Enes maçın tek 3 golcüsü olsun. Manji. Manji. Manji ileri doğru. Entula. Şimdi biraz da hakemlik yapalım. Şimdi Rugas. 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 Rugas Orkun aldı. Orkun Işıt. Orkun Kökçü. Şimdi pası Enes. Enes Ünal. Enes koşuyor. Enes. Enes gidiyor. Yanında İrfan var. İrfan'a verdi. İrfan. İrfan. Ceza sahasına doğru ilerledi. İrfan ceza sahasına girdi. İrfan kaleci. Arkadaşlar kaleciler de çok iyi bakın. Şöyle şeyler de var. Hakem yani şey yardımcı. Abdülkadir verdi pasını. Sözcan. İsmini unuttum bunu. Şimdi Orkun. Orkun. Cengiz. Cengiz. Kime verdi veremedi. Ben arkadaşlar Enes'e gol attıracağım. Enes. El değil mi lan? Garanaka. Şirinaka. Gırnaka. Garnacho muydu neydi?
Kay.
Garnaka. Kaydım.
Arkadaşlar.
Kart yemem inşallah. Sözcan.
Evet, sarı kart yedik.
Sarı kart.
Sarı kart yersek iki tane falan işte oyundan çıkıyoruz.
Sözcan. Enes en arkada duruyor. Takımını bekliyor. Fornes orada. Sözcan aldı. Şimdi top Cengiz'de. Cengiz Enes'e koşmasını söyledi. Enes. Enes yanında. Eren'miş, özür diliyorum. Eren. Pası Merih alabilecek mi? Aldı Orkun aldı. Aldı. Orkun.
Urkun, Urkun.
Rugas. Rugas.
Orkun değil, Urkun.
Entula.
Evet, Intro gidiyor. Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi Boran Enes. Arkadaşlar çok güzel. Boran Enes orada. Çanaka son anda ya. Son anda Uğurcan. Merih. Merih orada. Orkun. Orkun verdi ve maç bitti. Maç 6 dakikada bitiyor ve arkadaşlar gruptan,
Unlock X dünyanın en çok oynanan.
evet arkadaşlar ve playoff turundan finaldeyiz ve playoff'tan kim geçecek bakalım.
Kaç dakika olmuş?
Son tur bu turda 4 dakikalık minimum seviyede. Evet arkadaşlar bir taktik yapalım. Arda'yı koyacağım. Arda Güler, ben gülmem.
Hadi bitirelim artık.
Evet, deplasmanda olalım.
Bileziği kolunuza takmak için önünüzde sadece 2 gün var. Artık hataya yer yok.
Abubakar ben bakmam.
Evet. Ve mücadele başladı sevgili seyirciler. İyi seyirler diliyoruz. Kef. Kef pası. Şimdi Edam. Edam. Edam kaptı topu Cengiz. Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz. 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 Cengiz ara veremedi. Zihan'ı. Şimdi top Jiran. Jiran Jasmine. Jasmine orada. Kaybettik topu. Şimdi Orkun. Baskı yapıyor Orkun. Jonur. Jonur orada ayak koydu. Droy hepsi birbirine benziyor için ismini bilmiyorum. Evet, sarı kart gelecek galiba, kart çıkmadı. Biri faul yapan kişi. İrfan. En arkada bekliyor ben de. Jonur. Jonur. Pası orada. Kalabalıktı. Aldık topu. Şimdi kontra atak şansı. Türkiye'miz için, milletimiz için Euro'da da başarılar diliyoruz. Euro 2024'te grubumuz daha sadece en güçlü Portekiz derken dışarı. Az farklı dışarı gidiyor top. Jasmine, Yone, Enes. Gol kralı Enes. İlk maçta 3 gol attı, 2 gol attı. 2-0 yendik ikinci maçlarında. Evet, faul, sarı kart, evet. Oyuncumuz sarı kart. Şimdi Kev. Riri. Ve orada aldı Eren. Haydi Eren. Haydi Eren. Haydi Eren. Şimdi verdi Cengiz'e. Cengiz gidiyor. Cengiz aldı topu, verdi Enes'e. Enes. Enes gidiyor. Enes. Enes. Top defanstan döndü.
Arkadaşlar bize böyle indomie acı sos O var.
Şimdi Abdülkadir. Abdülkadir olmadı. Yine döndü. Yine döndü. Ne yapıyorlar? Droy. Droy. Adam. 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 Şimdi Enes kaydı olmadı. Artık ilk yarıda son dakikalar derken Adam faul yaptı. Hızlı atak geliştiriyorsa hayır yemeyeceğim.
Al yiyeceğim mi? Tamam al ya.
Hayır yok. Droy. Droy aldı. Droy. Droy. Orkun kaydı. Kart çıkacak. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Nasıl oldu? Anlamadık biz de. Kap ve ilk yarı bitti. Çok hızlı bir maç anlatımı. Hemen taktikten hemen
Abi senin anlama kıtlığın mı var?
Kerem.
Şaka şaka.
Kerem İrfan'ın yerine gelsin. Daha sonra Arda Güler gelsin ve Arda Güler Enes'in yerine geliyor.
Ben gülmem.
Maç tekrardan başladı. Vuruşlar Çağlar. Çağlar kaptırdı Droy. Droy. Pası şimdi Çef. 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 Kerem faul. Kerem geldiği gibi sarı kart. Şimdi ileri Gian. Gian. Pas. Şimdi Arda. Arda geçelim, Arda gidiyor. Haydi Arda. Uç Arda. Yürü Arda. Yürü Arda. Arda gidiyor. Arda döndü. Arda çalım attı. Arda. Kaleci Cemli. Cemli. Arkadaşlar oyuncu isimleri bende lisanslı değil. O yüzden isimlerini bilmiyor olabilirim. Cengiz aldı. Cengiz haydi Cengiz. Cengiz! Cengiz, Cengiz, Cengiz. Müthiş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İlk gol attık Cengiz'de. Droy. Droy, Zane. Zane.
Makarna var biliyorsun.
Pası Jamin. Şimdi Jirus. Jirus orada. Joner. Joner aldı Sözcen'den. Sözcen aldı Joner'dan. Oha hocam. Sarı, evet sarı. Sarı kart. Şimdi ileri doğru. Al Cengiz. Al Cengiz. Koş Cengiz. Jirus aldı. Edam. Evet Edam aldı.
Yok anlamadılar da sana yapacağım.
Evet sessiz olalım biraz. Edam. Edam hala gidiyor. Şef. Şef. Şef gidiyor. Şef verdi. Edam. Uğurcan. Uğurcan hayır hayır hayır. Uğur ne yaptın? Arkadaşlar tuş yaptı. Gerçekten ben yapmadım. Hayır ya. Olmadı arkadaşlar. Yanlışlıkla bir hamle. Her şeye mal olabilir. Kerem. Kerem. Haydi Kerem. Son gol Kerem'den. Dışarı gidiyor.
Şimdi burada gol! Arda Güler son dakikada gol. Bekle, maç bitiyor Serhat. Gol. Çaktık. Son dakikada gol. Arda Güler'den geldi. Jiran, Cengiz. Cengiz 3 yapıyor. Cengiz açıyor yapıyor. Cengiz geliyor. Cengiz 3 yaptı. Son dakikada coşuyoruz. İlk golü yanlışlıkla yedik. Belki o bizi daha çok üste götürdü o ilk gol. Ve hakem maçı bitirmesin artık. Hakem, tek umudumuz hakem. Cengiz aldı. Cengiz gidiyor, hakem bitirme diyoruz. Artık son hatamız Cengiz dışarı ve attığı gibi bitecek maç ve maç bitti. Hangi gruptayız bakalım?
Hangisi?
Arkadaşlar fena bir oyun var. PlayStation 5, iPhone 15, Apple Watch 8 gibi hediyeler kazanma fırsatınız var.
Bana ama. Bende zaten var iPhone 15. Ve bakalım. Ha? Hızlıca bir simüle edelim bence. Extra yes. Evet arkadaşlar, simüle edeceğim. Bakalım son maçı kazanabilecek miyiz?
Bizim burada bütün ekipmanın
Lütfen arkadaşlar, ne oldu? 3-0 yendik. 3-0 yeniyoruz ve hangi gruptayız? Evet işte takımlar bu kadar ve son hangi gruptayız?
Ve bu videonun da sonuna gelelim.
Hangi takımlar var? Oo arkadaşlar.
Bayağı video
Bakın grubumuzda yine Portekiz var. Yine Euro grubumuzda da Portekiz olacak. Yeneriz bence arkadaşlar. Portekiz hariç Ukrayna ve Amerika'yı yeneriz. Bakalım güzel güçlü bir grup var mı? Evet gördüm. Avusturya, İngiltere, İtalya ve Japonya var. Bir de Belçika, Hırvatistan, Danimarka, Uruguay var.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna gelelim.
Evet. Bir video sonuna geldik. Bye.